Değerli basın mensupları, yarım asırlık birikimiyle savunma sanayimizin öncüsü olan, yerli ve milli projeleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerini güçlendiren Aselsan'ın ellinci kuruluş yılı kapsamında Aselsan Gölbaşı yerleşkesinde icra ettiğimiz Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle yirmi üç Aralık'ta ülkemize gerçekleştirdiği resmi ziyaretin ardından Libya'ya dönüş sırasında meydana gelen uçak kazasında şehit olan Libya Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki askeri heyet üyeleriyle uçuş ekibine bir kez daha Allah'tan rahmet, dost ve kardeş Libya halkına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Kıymetli basın mensupları, kuruluşundan bugüne kadar savunma sanayinde dışa bağımlılığı azaltmaya ve oyun değiştirici teknolojiler geliştirmeye odaklanan Aselsan, hava savunma sistemlerinden radarlara, elektronik harpten elektrooptik ve aviyonik sistemlere, komuta kontrolden silah sistemlerine kadar geniş bir yelpazede tasarlayıp ürettiği ve geliştirdiği sistemlerle ülkemiz ile dost ve müttefiklerimize gurur ve güven veren bir değer ve dünya çapında bir marka haline gelmiştir. Cumhuriyet tarihimizin en büyük savunma sanayi yatırımı, Oğulbey Teknoloji Üssü'nü hayata geçiren ve bugün doksan beş ülkede yüz bini aşkın ürünü aktif olarak kullanılan Aselsan tarafından önümüzdeki dönemde muhtelif miktarda alçak irtifa radarı Alp yüz G'nin, alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisar A'nın, uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi Siper ile otuz beş milimetre modernize çekili topun Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterine kazandırılması planlanmaktadır. Diğer yandan ulusal güvenliğimizin ayrılmaz bir parçası olan yerli ve milli savunma sanayimizin ürettiği harp araç gereç ve mühimmatlarla Türk Silahlı Kuvvetlerimizin güç ve etkinliğini arttırmaya yönelik çalışmalar kapsamında son bir hafta içerisinde Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda zırhlı yük ve personel taşıyıcı araç ile Dragonay iki termal kamera, muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmış. Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarafından başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere dost ve müttefik ülkeler ile uluslararası iş ortaklarına muhtelif adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatı tamamlanmıştır. yirmi Aralık'ta deniz platformlarının hizmete giriş, bayrak çekme ve ilk saç kesim töreni Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda yapılmıştır. Söz konusu tören çerçevesinde Pakistan Milgem Projesi'nin ikinci gemisi Kaybar Pakistan Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilmiş.
Koçhisar gemisine bayrak çekilmiş, Hızır Reis denizaltısı, Ç yüz elli dokuz çıkarma gemisi ve Ulak insansız deniz aracı hizmete alınmış. Ayrıca Açık Deniz Karakol Gemisi projesi kapsamında inşa edilecek yedinci geminin ilk saç kesimi gerçekleştirilmiştir. Değerli basın mensupları, yirmi Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda gerçekleştirilen deniz platformlarının hizmete giriş, bayrak çekme ve ilk saç kesim törenine katılan Sayın Bakanımız, yirmi iki Aralık'ta Sayın Dışişleri Bakanımız ve MİT Başkanımız ile birlikte Suriye Devlet Başkanı ile Şam'da bir araya gelmiştir. Söz konusu görüşmede Suriye Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve İstihbarat Teşkilatı Başkanı da yer almış, Sayın Bakanımız ayrıca mevkidaşı ile ikili görüşmede gerçekleştirmiştir. Sayın Bakanımız yirmi üç Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Ankara'da düzenlenen TÜBA ve TÜBİTAK Bilim Ödülleri törenine katılmış, ülkemizin Antarktika'ya yönelik çalışmaları kapsamında Harita Genel Müdürlüğü'nün katkılarıyla Deniz Kuvvetleri Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığımız tarafından üretilen Listat Körfezi haritasını Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim etmiş, yirmi dört Aralık'ta Genelkurmay Başkanımız ile birlikte Libya askeri heyetini taşıyan uçağın düşmesi nedeniyle Ankara'ya gelen Libyalı yetkililere ve şehit ailelerine taziye ziyaretinde bulunmuştur. Savunma ve Güvenlik Genel Müdürümüz Başkanlığındaki heyetimiz yirmi dört Aralık'ta İran'ı ziyaret ederek İranlı yetkililer ile savunma ve güvenlik konularında görüşme gerçekleştirmiştir. Kıymetli basın mensupları, savunma ve güvenliğimizin teminatı olan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ülkemizin varlığına yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yedi gün yirmi dört saat esasıyla gerçekleştirdiği görev ve faaliyetleri kapsamında son bir haftada barınma alanlarından kaçan dört P K K'lı terörist daha teslim olmuş, sınırlarımızda ve ötesinde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapım patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş, Menbiç'te imha edilen beş kilometre tünel ile birlikte Suriye harekat alanlarında imha edilen tünel uzunluğu yedi yüz otuz yedi kilometre olmuştur. Kademeli güvenlik sistemi ve teknoloji destekli tedbirlerle yasa dışı geçiş ve kaçakçılıkla mücadelenin aralıksız devam ettiği hudutlarımızda hafta boyunca yasa dışı yollarla geçmeye çalışan biri terör örgütü mensubu olmak üzere yüz yirmi üç şahıs yakalanmış, üç yüz otuz bir şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.
Böylece yıl içerisinde sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı dokuz bin sekiz yüz altı, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da altmış beş bin altı yüz sekiz olmuştur. Yine bu hafta içerisinde Hakkari hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde yaklaşık yirmi dört kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz eğitim ve tatbikat faaliyetleriyle kendini sürekli geliştirmeye, modern harp yeteneklerini daha da ileriye taşımaya devam etmektedir. on beş Aralık'ta başlayan ve İstanbul'da icra edilen S A T timlerimiz ile Pakistan İkbal timlerinin yer aldığı Türkiye-Pakistan Ay Yıldız Tatbikatı yarın sona erecektir. yirmi bir yirmi beş Aralık tarihleri arasında Mısır Deniz Kuvvetleri Heyeti İstanbul'da bulunan Deniz Güvenliği Mükemmeliyet Merkezi Komutanlığımızı ziyaret etmektedir. Yabancı askeri gemilerin limanlarımızı ziyaretlerine ilişkin olarak NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Orico tarafından yirmi üç yirmi altı, Lissus tarafından yirmi dört yirmi altı Aralık tarihleri arasında İzmir'e, Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Gücü görevi kapsamında Bangladeş Deniz Kuvvetleri Unsuru Sangram tarafından on beş otuz bir Aralık tarihleri arasında Mersin'e liman ziyaretleri yapılmaktadır. Pakistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Yamama tarafından otuz Aralık iki bin yirmi beş, beş Ocak iki bin yirmi altı tarihleri arasında Gölcük'e liman ziyareti gerçekleştirilecektir. Hava Kuvvetleri Komutanlığımızca muharip ve destek uçaklarımız ile on sekiz Aralık'ta Karadeniz'de, yirmi üç Aralık'ta Akdeniz'de eğitim uçuşları yapılmıştır. NATO güvence tedbirleri çerçevesinde yirmi dört Aralık'ta Polonya hava sahasında görev yapan havadan ihbar kontrol uçağımız bugün de Romanya hava sahasında görev almaktadır. Diğer yandan Mehteran Birlik Komutanlığımız, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı bandoları tarafından Şehitleri Anma Günü kapsamında bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konser icra etmektedir. Değerli basın mensupları, personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlanan takvime uygun olarak devam etmektedir. Bu kapsamda yirmi iki Aralık'ta başlayan Milli Savunma Bakanlığı'nda istihdam edilmek üzere iki bin yirmi beş yılı sürekli işçi temini başvuruları yarın sona erecek. yirmi altı Aralık iki bin yirmi beş, yirmi beş Ocak iki bin yirmi altı tarihleri arasında Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne memur ve sözleşmeli personel temini başvuruları alınacak. Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavı başvuruları ise beş yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihleri arasında yapılabilecektir. Diğer yandan Ankara'ya gelişinin yüz altıncı yılında Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları, Şehadetlerinin doksan beşinci yıl dönümünde Asteğmen Kubilay, Bekçi Hasan ve Şevki Beyler başta olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyor. Asil milletimiz ve personelimizin bağış ve katkılarıyla şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine, kahraman gazilerimiz ile silah arkadaşlarımıza destek olan Türk Silahlı Kuvvetleri Dayanışma Vakfı'nın yirmi altıncı kuruluş yıl dönümünü şimdiden kutluyoruz. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ülkemize yönelebilecek her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmeye, ülkemizin caydırıcı gücü olarak bağımsızlığımızın, vatanımızın bölünmez bütünlüğü ile milli birlik ve beraberliğimizin güvencesi olmaya devam edecektir.